Karadeniz için. İstanbul'da da kuvvetli yağmur dün öğleden sonra etkili oldu. Beykoz'da yıldırım düştü. Kavacık'ta fatura yatırmaya gidiyordu iki çocuklu Fatih Canan Uludağ çifti. Faturalarını yatırmaya gidiyorlardı. Onların üzerine yıldırım düştü. sekiz yıllık evli çift e, yaralandı. Aniden yere yığıldılar. Çevredeki vatandaşların yardımıyla bir hastaneye kaldırıldılar. İşte o anlar. Maalesef hastaneye kalbi durmuş halde götürülmüştü Fatih Uludağ. Sonra kalp masajıyla hayata döndürüldü. Yoğun bakıma alındı. Hayati tehlikesi devam ediyor.
Biz bankadan çıktık, eve gidiyorduk.
E, peki nasıl oldu? Yıldırımın düştüğü an şemsiye var mıydı sizde?
Şemsiye vardı, eşim tutuyordu, eşimle kol kolaydık biz. Yan yana yürüyorduk. Birden şimşek geldi. Yaktı bizi, fırlattı, yüzüstü yere yapıştırdı. Hastaneye götürdüler bizi işte.
Sizin durumunuz iyi galiba.
İyi şu anda, bacaklarım yandıydı, şu an iyi.
Yani çok büyük geçmiş olsun.
Tam burada meydana gelmiş. Yıldırım e, çarpması sonucu ikisi de e, yere kapaklanmış. Fatih kalbi herhalde duruk bir şekilde gitmiş. Hastanede tekrar hayata geri dönmüş. Şu anda da yoğun bakımda.
Ya çok üzgünüm ama memlekette üzerimize yıldırım düşme ihtimali bir otobüsün üzerimize çıkma ihtimalinden çok daha düşük. Toplu taşıma araçlarından biraz söz edelim yine. Ankara'da üst üste iki otobüs kazası yaşandı. Geçen hafta